Sağ sinyalimizi vererek dar alanda U dönüşünün yapıldığı okula giriş yapıyoruz. Burada içeri girerken dikkat etmemiz gereken şeyler hızımızın oldukça düşük olması ve direksiyonumuzu aracın gittiği yöne doğru toparlayabilmemiz. Dubalarla oluşturulmuş U bölgesinin içerisine giriş yaparken kesinlikle ama kesinlikle sol sinyalimizin açık olduğundan emin oluyoruz. Eğer ki aracı kontrol edemeyecek gibiysek bağlanmadan önce durmamızda herhangi bir sakınca yok. İçeride bir ileri ve bir geri gitme hakkımız var. Ve içeri girdiğimiz giriş vitesi bu olaylara dahil değildir. Sadece dubaların içerisindeki durumumuz geçerli. İçeri girerken sağ tarafımızda bulunan beş dubanın ortasındaki duba olan üçüncü duba sağ aynamızı geçtiği vakit direksiyonumuzu tam sola doğru çeviriyoruz. Tam sola doğru çevirirken aynamızın alt kısmına bakıyoruz ve sarı boyayı aynamızın altında gördüğümüzde duruşumuzu gerçekleştiriyoruz ve direksiyonumuzu tam ters yöne doğru çeviriyoruz. Vitesimizi de geri vitese alıyoruz. Geri geri gelirken bakışlarımız sol aynamızda ve sinyalimiz sola doğru olacaktır. Sol aynamızın uç kısmı arka planda bulunan dubalarla yan yana geldiği vakit aracımızı tekrardan durduracağız. Burada gelirken dubalarımızı gördük ama gelmeye devam ediyoruz. Gelmeye devam ettiğimiz vakitte de eşitledik ve tekrardan direksiyonumuzu tam sola çevirip vitesimizi uygun bir vitese alıp çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Çıkış yaparken de soldaki ve sağdaki dubalara çarpmamak adına direksiyonumuzu erkenden gevşetmiyoruz. Dubaları kurtardığımız vakit sakin ve yumuşak bir şekilde direksiyonumuzu toparlayıp çıkış yapacağımız yöne doğru ilerliyoruz. Dubalarımızın sağ tarafından çıkış yapacağız ve çıkış yapmak için de tekrardan sağ sinyalimizin açık olması gerekiyor. Burada sağ sinyalle çıkarken tekrardan ana yola bağlanacağımız için aracımızın uç kısmını yola çıkarttığımız vakit duruyoruz. Sol tarafımızı kontrol ediyoruz ve müsaitlik durumu varsa eğer direksiyonumuzu tam kırıp çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Ve aracımız düzeldiği vakit tekrardan hızımızı arttırıp sinyalimizi açıp orta şeride bağlanıyoruz.